Merhaba arkadaşlar, UmiKids'e hoş geldiniz. Bugün bir makyaj yapma bebeğimiz var burada Winx'ten. Ama biz Winx bebeğimizi farklı bir karaktere dönüştüreceğiz. Mia ve Ben'deki Mia'nın makyajını yapacağız. İlk önce Winx'in kaşlarını kapatıyorum ben. Fondöten kullandım. Fondötenin rengi de tam uydu Winx'e. Kaşlarını kapattım. Winx bebeğimin gözleri çok çekik yukarıya doğru olduğu için ben rahat şekil verebilmek için o yukarıya doğru çekikliği de kapatıyorum fondötenle ki Mia'nın gözlerini daha kolay yapabilelim. Şimdi akrilik boya kullanıyorum. Kızıl kaşları var, ince ve yuvarlak. Onun için kızıl kaşlar yapıyorum ve biraz daha kalın, Winx'in kaşlarından daha kalın Mia'nın kaşları. Aynı şekilde diğer kaşı da boyuyorum. Bunlara makyaj yapmak çok zevkli. İstediğiniz karaktere dönüştürebilirsiniz bu bebekleri. Kırmızı ve beyazı maviyi karıştırdım. Mor elde ettim çünkü Mia'nın gözleri mor. Kocaman bir mor yapıyorum. Mavinin yerine morla dolduruyorum. Evet. Yavaş yavaş Mia oluyor Winx bebeğimiz. Şimdi siyah akrilik boya kullanıyorum. Kirpiklerini yapacağız. Şimdi gözlerin içine ışıklar koyuyorum daha gerçekçi olsun diye. Minik minik beyazlar attım bu morun üstüne. Burada küçük bir beni var. Şimdi kırmızı ve sarıdan güzel bir turuncu elde edeceğim. Çünkü dudakları turuncu Mia'nın. Evet, turuncumuzu da elde ettik. Bu pembenin üstüne turuncuyla boyayalım ve Mia'mız hazır oluyor.
Arkada gördüğünüz o çok tatlı mor peruk var ya, onu takacağız. Ve Mia'mız hazır olacak. Evet, peruğumuzu da taktık. Gayet güzel bir Mia'mız oldu. İşte Winx'ten Mia yarattık. Siz de böyle farklı şeyler yaratabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklayıp UmiKids'e abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere.